Arkadaşlar herkese merhabalar. Taylan'la dövmeleri yaptırdık. Taylan göster dövmeleri.
Çektik. Biraz dövmeli.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Aşık Veysel diyorum.
Hasan Ağa.
Hasan Ağa'dayız.
Hasan Ağa'dayız.
Basketbol oynayanları izliyoruz.
Basketbol oynayabileceğimiz insan yok, işin kötü tarafı. Yani basketbol seviyesi çok kötü. Düşük.
Her insana spor yapmak <laughs> yakışmıyor arkadaşlar. Değişik hobi. Sanat da bir hobi. Sanat da önemli.
Yani bir de bu Hasan Ağa'da basketbol sahasının içinde voleybol oynayanlar var.
Onlar piknik yapıyor bak karşıda oturan.
Onlara ayrı tav oluyorum ama. Hasan Ağa'da
İki kız bir erkek var, piknik yapıyorlar.
gösterelim mi?
Kameralara yeni hareketimi göstereceğim. Göster. Biraz belki yapabilirim. Hazır mısın?
Ama aha neredeyse duracaksın lan. Aha durdu valla. <laughs> Helal.
Ah kafam deyince acıdı. Ay. Jimnastik.
Çok önemli.
Önemli. Sporun matematiği.
<laughs>
Evet Ako.
Evet hala.
Hayat nasıl gidiyor?
Valla hayal ettiğimiz gibi gidiyor galiba. Zorlu biraz ama yapacak bir şey yok. Senin nasıl gidiyor? İyi misin?
Bayramdan sonra yoğunlaşacağım biraz. Bu ara yoğunluk arıyordum. Yani.
Ne gibi?
İş fırsatları geldi önüme.
Ha. Hadi hayırlı olsun.
Aynen, çok konuşmak istemiyorum, nazar değmesin.
Değmesin. Değmesin. Ben de sponsor arıyorum Taylan, bulamadım hala amına koyayım ya.
Ne kadar lazım?
İşte ayda 4000 lira, 4000 lira, 5000 lira versin ya.
Sponsor. Oğlum hiçbir şey değil lan, aylık 20 bin. Kanka. Adım adı çıkacak ama Instagram sayfasına şey yapacak.
Aylık 4-5 bin dedim abi daha. 20 de değil yani. 20 verse bir şey söyleyeyim mi?
Aylık sen, haftalık ben 4-5 sanıyorum. Aylık 4-5 ne ki kanka?
Yok be. Aylık kanka bak bir şey söyleyeyim mi? Bana 20 lira versin, benim sayfa şu an var ya.
Sana bir şey diyeyim, ben çekeyim krediyi <laughs> ben vereyim kanka. 20 bin orada benim Instagram'ım gözüküyor. 20 bin. Sponsora çok az.
20 bin reklam versem ben, 20 bin liralık reklam versem Instagram'a, sayfam herhalde şu anda 15K olur herhalde. 4-5 güne olur.
15K arkadaş.
Ama motor alacağım ya.
Ne alacağım?
Ha?
Nasıl bir şey istiyorsun?
Yamaha,
Ne kadar?
yok, Honda'nın Dior diye bir tane motoru var. 50 lira falan. Ondan alacağım. Bu ayın ortasında işte başında daha doğrusu ehliyete başlayacağım. Direksiyon dersi alacağım. Ondan sonra verdim 13.
O da bir 10-12 değil mi?
Direksiyon dersi bitince aga ondan sonra gideceğim motor alacağım. Yemek sepetine yazacağım.
Ne yapalım? Bir sürü kurye olacağız galiba.
Bazıları kapıyı güzel açar belki.
Valla Taylan
Farklı bir şey. Bir kahve içmez misin Hakan? Hako Baller böyle koridorda gider bir kahve içer misin? Hako Baller.
bilmiyorum. Şartlar değerlendirilmeye açık.
Şartları iyi değil mi şu an?
Niye? Yalnızım. Yalnız tek başına bir adamım. Bir süredir. <laughs>
Biraz güzel şeylerden bahsedelim mesela böyle eğlenceli. Video
Mesela
mesela karılar.
kızlara. Bir tane Rus kız gelecek. Aşık Veysel'e.
Nerede? Oynuyormuş.
Basketbol oynuyor. Rusların bir tane birader etkinliği var. 3x3 bikiniyle oynuyor kızlar.
Aa, onu gördüm ben şeyde Instagram'da.
Gördün mü? Ha, onlardan bir tanesi.
Salonda oynuyorlar ama.
Aynen.
Hadi canım.
<laughs> Aynen.
Ne zaman geliyor? <laughs> Ne zaman geliyor?
<laughs> Haziran'ın sonunda gelecekmiş.
Sert de oynuyor bunlar.
Aynen. Sizlerim gelin. Paylaştım işte. Millet nasıl mesaj atıyor var ya bir gör.
Nasıl peki iletişim kurdun onunla?
Kanka baktım İstanbul'a gelmiş kız. Kimse de yok, tek başına öyle vakit geçiriyor. Tamam mı? Video yapmış. Kobe'nin sahasına gitmiş.
Hmm.
Ya dedim bebeğim sen Türkiye'ye kadar geldin ve gidebileceğim bir etkinlik bulamıyor musun dedim kendi kendime. Hemen mesaj attım. Seni dedim arkadaşlarımız burada dedim görmek istiyorlar. Burada dedim bir hayran kitlem var.
Evet. Hiçbir şey yapmasa bile bir hayran kitlesi var ve sağlam.
Ha, sen dedim gel dedim Türkiye'ye. İzmir'e. O da dedi ki şu anda dedi, Türkiye'den ayrıldım. Haziran'ın sonlarına doğru geleceğim dedi. Ben dedim Bosna'ya gidiyorum. O tarihte. Biraz daha erken gel dedim. Tamam dedi.
Peki neden geliyor bu Türkiye'ye?
Bilmiyorum ki.
Öyle gezmeye mi geliyor?
Yok vardır bir işi gücü.
Genetikte var belki de o ılıman denizlere inme politikası.
Bilmiyorum. <laughs> Amına koyayım. <laughs> 100K'ya yakın takipçisi var kızın. Galiba. Sonra bunun ekürüsü vardı. Bununla beraber video çekmişler. Sonra diğerine yazdım. O da dedi gelirim ama yol, bilet ve masraflarını dedi karşılar mısınız?
Yani yanlış anlama da üstüne bir şey daha gerekiyor yani bu kadar para vereceksin.
Kalma. Ya kadına mesela ben desem ki tamam gel bende kal, gelir yani. Anladın mı? Al biletini alıyorum hani. Gel etkinliğe desen gelir yani gerçekten. Çünkü onlara da etkileşim lazım ya böyle. Yani bir şeyler yapmaları lazım falan. Onlar da sebep arıyorlar açıkçası.
Şimdi bir tane daha grup gördüm o şey. 35 bir şey bir şey var ya.
Ne o?
İkinci şampiyon mu ne olmuşlardı Moneyball'da.
Kim lan onlar?
Instagram sayfası açtılar.
Ha evet, 35 overrated.
Aynen onlar da galiba bir şey yapıyormuş.
Basketbol turnuvası değil mi?
Evet.
Evet. Hayırlı olsun. Genç kardeşlerimize ilham oluyoruz.
Yol gösterici oldu.
Güzel oldu.
Bir yol açıldı.
Onlar bizim turnuvada, ben aslında o çocukları seviyorum da bir türlü iyi bir frekans yakalayamadık.
Olay mı? Ben bilmiyorum onları hiç. Şimdi.
Kardeşler iyiler ama ya neredeyse her etkinlikte bir olayları oldu. Kavga, gerilim vesaire. O yüzden onlar gelmemeyi tercih ediyorlar sanırım. Organizasyona katılmamayı tercih ediyorlar.
Onlardan dolayı mı peki yoksa hani karşılıklı mı? Ya da
Yo, ben hani sadece bir turnuva yasak koydum.
ha, yasak koydum bir de onlara. Olay bayağı büyüttüler.
Aynen.
Ne oldu?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu abi? Ha, niye böyle üstü kapalı konuşuyorsun şey?
Mert Kara birader.
Evet gördüm o videoyu ben.
<laughs> Video çok komik, tamam mı? Mert aşırı faul yaptı.
Hatırlıyorum öyle.
Böyle hardcore, mantıksız. Ondan sonra tamam mı?
Mert Kara.
Çocuk üzerinden bunun bir tane şut attı. O da maçı bitiren şut. Sonra Mert dedi ki siktir git buradan. Mert bir sinirlendi. Çocuğu itti. Onu dedi seni sikerim. Sen dedi bana nasıl siktir git buradan dersin.
Mert de sinirli bir insan.
Mert harbiden sinirli bir insan. Çünkü her organizasyon bir böyle bir olayı oluyor, tamam mı? Ben videoyu paylaştım. Video 20 binin üzerinde izlendi. Direkt beni aradı, videoyu kaldır falan, polise gideceğim, o bu falan. Neyse.
Aa, kötü müsün siz şu an Mert'le?
Hayır iyiyiz canım da.
O an gerildi.
Sildim yani. Videoyu sildirttim. Silmesem kötü olacağız.
Ha.
Ondan sonra neyse. Sildik videoyu. Aga. Çocuklar da paylaştı. Çocuklara da sildirttirdi. Allah. Ay. Sildirttirdi işte. Sonra ben de paylaştım Utku'yu. Dedim ki Utku dedim ceza alsın mı? Sonra %55 falan ceza alsın dediler. Ben de bir organizasyon ceza koydum.
Sonra onlar da gelmedi.
Onlar da gelmediler.
Haklı. Valla Mert severim. Kaç yıldır tanıyor zaten Mert'i ama sinirlidir Mert.
As. Hı.
Saçma hareketler yapmış olabilir.
Yaptı. Sonra duruldu tabii biraz. Videolardan sonra baktı ki videolar <laughs> yayınlanıyor.
Öyle bir hakkı var mı peki birinin, hani ben istemiyorum sil benim videomu.
Varmış.
O zaman o Moneyball şeyine bir sözleşme ekle. Hani çektiğimiz şeyleri yayınlayabiliriz diye.
Ya başka böyle diyen hiç kimse olmadı da Mert Kara biraz videoyu istemedi. Herkes mesaj atmış ona.
<laughs> Dalga geçmişlerdir.
Evet. O da ondan sonra kaldırttırdı videoyu. Yoksa güzeldi yani açıkçası. Video izlenecekti. 1 milyon olacaktı yani. Instagram'da da böyle bak, bir şey söyleyeyim mi? Videolar izleniyor, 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 izleniyor. Bir tanesi bir patlıyor birader. 1 milyon, 2 milyon, tamam mı?
Diğerlerini izletiyorlar.
Ondan sonra takipçin oluyor 20K. Şimdi mesela ben bu boy uzatma videosu için Taylan öyle bir potansiyel bekliyorum yani. En azından bir 1 milyon izlenmesini istiyorum ki
İnşallah olur.
Şey olsun. Ne onun ismi?
Patlama olsun. Vallahi benim öyle çok hesap var mesela.
Patlama olsun.
Bakıyorum böyle video beğenmişim, takip ediyorum ama sonraki videoları hiç beğenmiyorum. Çıkıyorum ondan sonra.
Hı.
Belli bir süre geçince. Ediyor insan.
Evet.
Çekeceğim video.
Çekiyorum işte.
Şey için.
Yo.
Uzatma.
Uzatma. Boy uzatma mı? Çektim işte seninle.
O kadar mıydı?
Çektik.
O muydu?
Ha. Ya ben o videonun bir de çok kısa.
Ben hareketleri yap, antrenmanları yapmayacaksın sandım.
Ha?
Antrenmanları göstereceksin sandım ben.
Yo. Göstereyim mi? Lolu göstermiş mesela.
Bir tanesi varsa gerek yok.
Ha?
Bir tane varsa gerek yok.
Ne bir tane varsa.
Hani bir gösteriyorsa zaten o hareketleri.
Ama o alakasız olacak. O adamın profilinde boy uzatma videosu.
İstiyorsan çek o zaman. Ama ışık gitmesin yani, baksana hava kararıyor. Bir de biz basket oynayacağız mı?
Hava kararır.
Şut falan atacağız mı? Kim lan o top?
Oynayalım ya. Daha oynarız ya. Hava kararır. Ararsa da oynarız. Işıklar burada açılıyor hemen.
Gittim hemen antrenmanı yaptım, boyum uzadı görüyor musun? İlk bir geriye alırlar hemen.
5 dakikada. <laughs>
Görürler farklı.
4 haftada boy uzatma videosu. Çek bakayım beni. Buradan alayım. Ama dur. Tamam, bu video bitince yapayım. Neyse bu videoyu bitiriyorum Taylan o zaman.
Bitir kanka, bir şey yok.